Evet, kentimize ve yüklenicilerimize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. İhalemiz açık ihale usulü. İşimizin adı akıllı su sayacı, mekanik su sayacı, mal alımı ve montajı işi. İhalemizi başlatıyorum. İlk önce dosyalarımızın uygunluğunu kontrol edeceğiz. Zarflarımızı. EKAP üzerinden dört adet istekli dosya indirmiş. İhalemize teslim edilen evrak sayısı iki. Bunları da idaremize teslim ediliş sırasına göre zarfların kontrolünü başlatıyorum. Birinci zarfımız Taştanlar Kurumsal Hizmet Limited Ş T'yi. EKAP'tan indirilenler listesinde
Gözükmüyor.
ismi var mı?
Hayır.
EKAP'tan doküman indirenler arasında Taştan Kurumsal Hizmet Limited Şirketi'nin adı yok. Bunu kenara ayırıyoruz. Şimdi idaremize teslim ediliş sırasına göre ikinci evrağımızı, dosyamızı zarf kontrolünü yapıyoruz. İhale dosyası her tarafı imzalı, mühürlü. İsteklinin adı, ünvanı, K G Elektronik Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. Oradan, evet, EKAP'tan indirilenler listesinde isimde var. Adresi, idaremizin adı, telefon numarası, faks numarası, ihalemizin kayıt numarası, ihalenin adı, tarih, saat ve dosyada usulüne uygun. Şimdi huzurlarınızda idaremizin belirlemiş olduğu yaklaşık maliyeti söylüyorum. iki milyon dört yüz seksen yedi bin altı yüz doksan T L. iki milyon dört yüz seksen yedi bin altı yüz doksan T L. Tekrar söyleyeyim mi? iki milyon dört yüz seksen yedi bin altı yüz doksan T L. Geçici teminat mektubumuzun geçerlilik süresi on beş sıfır sekiz iki bin yirmi bir. on beş sıfır sekiz iki bin yirmi bir. Bunları not alabilirsiniz. Şimdi ikinci isteklimizin evraklarını kontrol edeceğiz. Birim fiyat teklif mektubu ve birim fiyat teklif cetveli zarfın içine konulmuş, imzalı, kaşeli ve mühürlü. Bunu da arkadaşım şu an huzurlarınızda açıyor. İlk olarak EKAP üzerinden evrağın indirildiğine dair belge, garanti taahhütnamesi, su sayacı ile ilgili, imza sirküleri, ortaklık bilgileri ve yönetimdeki görevliler listesi, hepsi imzalı, kaşeli, Ticaret Sicil Gazetesi, geçici teminat mektubu Ziraat Bankası'na yatırılmış, Çıkartalım. altmış üç bin T L. Teminat mektubunun geçerlilik tarihi on altı sıfır sekiz iki bin yirmi bir.
on beş sekize kadar.
Yetkili satıcı belgesi, temsilci belgesi, imzalı kaşeli, yerli malı belgesi, A B standartlarına göre tip inceleme sertifikası.
On sertifika.
Evet. Sertifika belgesinin tüm sayfaları imzalı kaşeli, aslı idaremiz tarafından görülmüştür. Mührü de var.
Tamam herhalde sertifika bize yönelik.
Evet. Tek tek yine biz hepsine bakalım. İzmir Halk Sağlığı Laboratuvarlarından analiz raporu konulmuş. Akreditasyon sertifikası konulmuş. Üretim, nihai ürün denetimi ve testlerine yönelik kalite sistem sertifikasına ait evraklar konulmuş.
Sertifikalar. Evet, şimdi teklif mektubunu açıyoruz. Yüklenicimizin birim fiyat teklif mektubu yazıyla ve rakamla bir milyon dokuz yüz yetmiş dört bin lira. bir milyon dokuz yüz yetmiş dört bin lira.
Geçici teminat yeterli.
Hem yazıyla hem de rakamla doğru bir şekilde yazılmış.
Geçici teminat elli dokuz bin lira.
Geçici teminat mektubundaki fiyat yatırılması gereken tutarımız yeterli.
altmış üç bin lira olarak yapılmış.
altmış üç bin lira olarak yatırılmış. elli dokuz bin
iki yüz yirmi lira yeter.
iki yüz yirmi lira yatırılması yeterli. Evet, şimdi huzurlarınızda ilk oturumu burada sonlandırıyor. Detaylı incelemeden sonra EKAP üzerinden gerekli bilgilendirme sizlere yapılacaktır. Hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. İyi günler.